Yapı ve peyzaj işleri 28 Ağustos'tan önce tamamlanacak.
Kurulan çadırlar, son hız devam eden altyapı ve peyzaj çalışmaları. Sultan Alparslan Diyarı Muş'un Malazgirt ilçesinde Zafer'in 950. Yılı için hazırlıklar sürüyor. 238 hektarlık milli park içinde geleneksel sporlar için pist ve tribünler yapılıyor.
44 adet dükkanımızın olduğu, burada hem yöresel yemekleri sunulduğu hem de geleneksel sanatçıların sanatlarını icra edeceği, aynı zamanda okçuluk alanımızın bulunacağı, 500 kişilik tribünü olan güreş sahamızın, çocuk oyun alanlarımızın inşaatları da devam ediyor.
1000 seyirci kapasiteli at koşu alanında atlı okçuluk gösterileri de yapılabilecek. Yeşillendirme ve peyzaj çalışmaları büyük oranda tamamlandı. Hitabet ve merasim alanının hemen yanına ise 16 Türk devletini temsilen oba çadırları kuruluyor.
Çadırlarımız sadece el işçiliğidir, deri bağlamadır. Kesinlikle çivi kullanmıyoruz.
Çalışmalar kutlamaların yapılacağı 26 Ağustos'tan önce tamamlanacak.